23. bölüm sularından merhaba diyelim. Elimizdeki MS'yi çok eleştirmişsiniz. Raptor, Raptor demişsiniz. Raptor'ümüzü yok, maalesef alamadık. Bir süre alamayacağız zaten. Farm'a odaklandım. Farm yapıyorum. Ayrıca exp kasıyorum. Exp kasmamın sebebi de bakın şu anda %50 oldum. Görevleri bitirmeye çalışıyorum. Hızlı hızlı kasayım ki elime en azından bir tane daha quest yapabileyim. O zaman bu quest'i artı 8'e yürütmek konusunda çok güzel bir şans doğar bize. Ayrıyetten söylemeyi unutmayalım. Twitch hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Takip edin dostlar. Ben oradan sizle etkileşime geçmeyi çok seviyorum. Vallahi arada bir açıyorum. Bir iki kere açtım şu ana kadar. Çok takipçim yok. Ama keyifli oldu yani. Sizle muhabbet etmek benim için çok güzeldi. Hesapta ROYALGNB. Kanalın adıyla aynı. ROYALGNB. Takip ederseniz, katılırsanız sizle de tanışmış, sohbet etmiş oluruz. Videoya başlayalım artık. Yeter be sus dediğinizi duyuyorum sanki. 23. bölüm başlıyor. İyi seyirler. Arkadaş bir şeyler yazdı oradan. Hızlı hızlı ne olduğunu anlamadım. Ya Allah diyelim ya Bismillah diyelim. Ve şöyle bir içeriye dalalım. Vallahi bodoslama daldım beyler, gördünüz. Allahu Ekber, Semihallahu limen hamide. Şu an ne oluyor ben de farkında değilim açıkçası. <laughs> Vurup geçtik yani. Freni <laughs> patlamış kamyon gibi. Niye bu kadar <laughs> güldüm bilmiyorum. Kusura bakmayın da çok değişik, epik, komik bir andı yani. Lavuk. <laughs> Hemen çıktılar. <laughs> Biraz komikti ya. <laughs> Elinize sağlık. Selam olsun dostlar. Şimdi BF'ye gireceğiz. Girmeye çalışacağız daha doğrusu. Biraz BF'ye girmek zor oluyor biliyorsunuz. Darlamalar vesaire var. Bir tane okçu arkadaşımız bize eşlik edecek bu yolculukta. Ayrıca bir tane CC int arkadaşımız var. Ben de DB oldum. Bakalım girebilecek miyiz? Size ayrıyetten de buklama yöntemini göstereceğim. Belki bilmeyenleriniz vardır. Ben bilmiyordum. CC arkadaş da bana söyledi. Böyle orada kapışıyorlar. Ben hemen buradan kaçayım. Koşayım, koşayım, koşayım. BF taşını kesmediler. Biz şimdi buklamayı... Aman aman aman. Aman bizi görmeyin. Şöyle saklanalım burada. Hem Z'ye gelmeyelim. Ha burada dursak ne olur aslında?
Neyse biz gidip buklayalım. Bu kaç kaç kaç. Yürü ya, ya da sizden mi korkacağım? Hah, döndü gitti. Tamam, şimdi buraya geliyoruz. Aynı şekilde CR'de yaptığımız gibi E'ye basıp ilerle. Lan Karus sandım onu ya. Mübarek insan. Bıraksana bizi. Vallahi yine boş bir an kolladım. Geldim. Şimdi booklayacağız. Şunlar Karus. Tamam, onlar BF taşını kesiyor. Bakın aynı E ile tıkladık gidiyoruz. Yolcuyuz. Şimdi gidip STR Press'le orada farm atamam. Ey farm diyorum. Aklım sürekli farmda çünkü paraya ihtiyacımız var. Oraya gidip kumanlarla karuslarla savaşamam. STR Press'tir çünkü ayrıca buff'ımız yok. Canımız 4000. Şimdi bu şekilde town'a kadar yürümek gerekiyor. O yüzden BF'den biraz erken, yani taş kesilmeye başlamadan böyle sakin anlı kollayıp geleceğiz. Ya ama neyse işte. Yani burada Allah tavuğuna kadar yürüyorsunuz arkadaşlar. Ben yine kaldım burada zıp zıplak gibi. Şimdi burada ne yapacağız bilmiyorum. Biraz burada bekleyeceğiz. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek de yapacak bir şey yok. Ama ölmeyelim. BF'mize girdik. Slot slotundayız. Slot slotu. Evet, doğru söyledim. Slot slotu biraz garip ama öyle. Parazitini atıyoruz. Torunu atıyoruz. Atak kırmasını atıyoruz. Ayrıyetten slow atacaktım ama neyse restore atalım. Slow'u da at diyor arkadaşım. %20 atağını yavaşlatıyormuş slow. Restore açmıştım bu arada. 3000 canı partiye dağıtıyor 20 saniye içerisinde. Gayet güzel kesebiliyoruz slot. Bakalım şu anlık darlama da yok. Evet. Şöyle bir hel kaldırayım. Birini gördüm orada. Silahımız yan ne oldu? Evet. Tabi. Şimdi bu NP'nin bir şeyleri tabii ki bizi burada bırakmazlar. Bravo. Bravo. Ulan kuzenim kesti beni. <laughs> Revenge benim kuzenim, kuzenimin kuzeni ama kuzenim gibidir. <laughs> Bir şey diyecektim ama demiyorum. Sağlık olsun diyelim. Pride'a geldik. Burayı boş bulduk. O tayfa NP şey tayfası NP'nin şeyi bir şeysi işte tayfası koşup gidiyor oradan. Onlar gidince biz de dedik buraya gelelim. Onlar gitsin oradakilerle kapışsın. Onları kovalıyorlardı. Birkaç tane klan. Ulan Piri de <laughs> demiyor ki MP Rek tak. Benim aklıma geldi. Yine taktım. Piri de. Hani evet, değişik bir espriyle devam edelim. Burayı da dönelim bakalım. Zaten çok kalmadı BF. 46 dakika kalmış. Aslında çok az da değil tabi. Burayı dönelim bakalım biraz.
Presteyken unutmuşum kayıt almayı. BF'den elde ettiklerimiz bunlar. Bir tane busumuz var, işe yarar. 18 tane de Aragenç. Bunu Aragenç diyorum ama acaba öyle mi okunuyor? Bir de slot taşımız var. 3 tane. Yani fena değil. Kişi başı hesapladık. 3 kişiyiz. Kişi başı 26,5 M tarzı bir şey kalacak sanırım. Kötü mü? Değil. Saatlik fena bir para değil. Lakin biz zaten int press, okçu ve bir tane press gittik. Eğer int arkadaşımız da okçu olsaydı veya STR press olsaydı çok güzel slotta kasabilirdik. Slotta çok kasamadık. Ama sağlık olsun, yine güzel 26 M temiz para. Devam. Tekrardan şu tıklama olayını bir çözelim. Bakın buraya geliyoruz. Yine çok giremeyen var çünkü biliyorum. P2'deyim. O'ya bastım. İsimleri kapattım. Grafik ayarlarına geldim. Bunu buradan sıfırlıyoruz. Bunları da kapatın abi. Şunu fullüyoruz. Tamam mı? FPS'imiz yükselsin diye. Yani şunları falan da kesebilirsiniz. Çok gerek yok. Kanatlar kapalı olacak buradan. Kapatacaksınız. Kapattınız. Şimdi geldiniz. B'ye bastınız. Bunu da videoda değilken hep yapıyorum. Videodayken yapamıyorum. B'ye basıp bu <laughs> arkadaşlar <laughs> E'ye basıp bu şekilde gidiyoruz, tamam mı? Bu da güncellenmiş bir şeydir. Şimdi bir dakika var. Burayı göstermeyeceğim size. Hatta bir dakika benle bekleyin. Ne olur bekleseniz kötü mü olur? Bu arada şu silah işini konuşalım. Şunu şuraya çekiyoruz. Bakın çok önemli. Ya silah 7 quest çok güzel bir silah dostlar. 8 quest tabii ki çok daha güzel. Ben size söyleyeyim. Bence bana kalırsa 8 quest silahı 9 Raptor'dan daha iyi. Yani bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama bence daha iyi yani. O yüzden şu silah 8 yapalım da 9 Raptor'e dünyanın parasını zaten veremeyiz de vermekten kurtulalım. Evet, 10 saniye kaldı. Bu arada grafikleri biraz daha düşürebiliyoruz. Up'la yukarı kaldırıp falan ama böyle kısa bir düşürüş yaptım. 55, 56, 57 buraya gelin. Tıklayın, bekleyin. Kırmızılık aşağı düştüğü an basıyoruz. 28. Temiz abi. Bakın. 28 tıkladık. 322 kişi var. Bunu yapın. Bu şekilde rahat bir şekilde girersiniz. Güzel de parti geliyor yani. Sana ve videoya selam demiş. Aleyküm selam. Aleyküm selam kankam. Teşekkür ederim diyelim.
Denk geldi. Buradan arkadaşımıza Ilgaz Alp arkadaşımıza selamlar olsun. Evet, bu arada Ilgaz arkadaşımıza selam söyledik. O ara bu PM'yi açmamıştım. Denk geldi. Buradan Respect Tek arkadaşımıza da çok selam söylüyorum. Canının sağlığı diyelim. Deva'ya geldik. Çok geç de gelmedik, erken de gelmedik. Klanımızdan Zaraki Ömer abimiz bu 7 Large Breaker'ın sahibi burada. Şimdi Dedex. Dedex'te çok geliyoruz, çok denk geliyoruz. Selamlar buradan. Şimdi burada vuracağız Deva'yı. Kesebilirsek güzel olur. Şu 100 defi bir açalım da bir kurtaralım şu işlerden. Takım, evet 5-5 geldi. Takım bir hareketlendi. Nerede 5-5 ben göremiyorum. Evet gördüm. Avatar Atakan bizi topladı. Ve evet kaçtılar. Gittiler. O neydi şimdi? Bu neydi? Bir şey anlayamadım. Şuradan şu şeyi keselim. Taşı. Tekrar geldiler. 80 CZ'sini duratlamadan şu mageyi hemen kesmem lazım. Evet mageyi kesebildik. Şöyle Z'den vuralım Zaraki ile. Ne oldu? Evet tekrar gittiler. Neyse en azından bir tane kill alabildik. Şöyle bir manam çekildi. Ibex mana kullanmamız lazım. Ibex şu şeye gelse de asete alsak. Evet oy çok güzel topladı bizi arkaya. Adamlar fark etmedi bile. Şöyle Prest'ine gidelim. Birli değişecek buna. Evet geldi. Şu mageyi ortadan çık. Ne oluyor abi? Herkes sağa sola kaçıyor. Bir durun da vuralım. Uf uf güzel vurduk. Devam edelim şöyle. Z'den şu mageyi tutabilirsem derken yine bir tovun vakası. HSC vakası. Kazandık. Hayırlı olsun. Hem iki tane silver'ımızı almış olduk. Bir de üstümüze bilekkem gelmişti sanırım. Temiz, gayet güzel ve 100 defa bir adım daha yaklaştık. Klandan arkadaşımız Mahmut'un çarı bu. Maho benim üniversiteden arkadaşım. Tekrar başladı. Pandora'ya bırakmıştı. Benden itemini... Ulan beyler ben skill vurabiliyorum gayet. Yani gayet temiz vurdum bence. Ne diyorsunuz? Ben bakayım bir daha. Gayet vuruyorum. Tamam ben asas oynayabilirim ki o zaman. Of bak bir tane bile skill kaçırmadım. Her neyse arkadaşımız ulan asası da merak salmıyor değilim. Flame şartını Artı 8'e denememi istedi. Kendisine söyledim, dedim ki hani benim içimden gelmiyor dedim geçeceği. İlla bas illa bas dedi. Yani istemeye istemeye basacağım ama söylüyorum basmayayım diyorum. Basmayayım diyorum. Yok diyor, illa basacağız. Şu an içimden geçen Dagger'ı değil de gerçekten şu şekil S yine karıştı. 8 artı bakın görüyor musun? S ile baslayınca S ile. 8 artı 9'a basmak içimden geçiyor. Şu an basarım. Bunu içimden geçti. Ama Dagger'ı basmak geçmiyor. Ama istiyor adam. Ne yapalım? Şöyle uzaklaşalım. Yani bir tane 8 quest basabildik diye daha kendimizinkini basamadık. Bana bastırmak istiyorlar ama ya üzülüyorum ben sonra arkadaşlar. Çekiniyorum yani. Şimdi neyse, Mahmut üniversiteden arkadaşım olduğu için durumu da var. Çeker kendine bir tane. Lütfen. Lütfen tut. Üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum yani. Güzel enerji de vermedim. İçimden de geçmedi dedim. Zorla bastırıyor bana şu an. Hadi geçmiş ol lütfen. Üzülmeyeyim. Ay geçti sandım bir an. Bağıracaktım. Yani ben söyledim basmayayım diye. Neyse. Canımız sağ olsun diyelim. Devam edelim. Hazır CR'ye girerken birkaç arkadaşın selamını ilettik. Daha önceden birkaç arkadaşımız selamlar söylemişti. Onları tabii ki saklıyordum. Onları da buraya koyalım. Bazılarını kaydedememiş olabilirim. Eski bilgisayarımda kalmış olabilir. Onlar kusura bakmasınlar. Onun ardından da bir PK videosu koyayım. Bu videoyu da böyle sonlandırayım. Ama izleyin PK videolarını. Çünkü Twitch yayınlarına heves olsun size. Gelin. Teşekkür ederim. 24. bölümde görüşmek üzere. Kısa bir zaman sonra.
Kesilir de.
Arkan geliyor.
Akif'in işi mi vardı? Döndün arkana.
Ezik
Ya gün doğduğunda
80 CC'ni verdim.
var senin var ya.
Git birliğe doğru koş. Birliğin kafasına tor düştü. Vur yere. Vur yere 80 dur atla onu aldım ben. Onu aldım. Devam ediyorsun. Diğer birliği süpere düştü. Bak birliğe çekildiği yerde koşuyor. İçine hesap verdim. Atakır taraya taraya. Koşuyorsun. Birliğe koş. Diğer birliğe deme. Koş Pres'te git. DB'li. Ele kalmadı.
bir hala bunda.
Koşması lazım. Bak birliğe koş. Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Dominating.
960 aldım. Birliğe koş. Birliğin kafası torlu. Birliği ölsün artık. Sen içinden zaten varıyor vur.
Ruby kill.
Çok iyisin abi. Diğer varıyor birliği. DB'li.
Bir de onu aldım ben o.
Kürdeyim.
Devam et. Sap da verdim. Sap da verdim. Aynı zaten. Aynı zaten. Aynı zaten.
Kürdeyim.
960 aldım. Aynı zaten devam et.
Kaldırdım.
Onu aldım ben. Onu aldım. Birliğe doğru koş. Suya doğru hazır. Tor düş. Vur yer orada. Yıktın orayı.
Onum yok şu an.
Çok iyisiniz. Devam et. Şurada bir okçu kaldı. Göktü gördün onu. Tamam dön bu tarafa dön. Boğula doğru dön. Açı hazır. Et, at vur at vur at vur. At vur.
Aldım bir on.
İkiye aldım ben tara. Vur bak birliğe vur.
Bir daha meç. Bir daha meç.
Normal
Aa kaldırdım on.
60. Yemez kanka orayı. Benim de elim yok.
Bir daha mage geldi <laughs> sana.
Öyle.
Biraz sol.
Yok kanka şey oldu.
Devam et
Bunu yaşamak denir.
Cesur helal lan. Yürü belimi aldım.
Devam önüne önüne. Önüne önüne sür sür. Bizimkileri sürüyor oğlum sür. Korkma.
Ha benim kafama des atabiliyor musun?
Dönmüyor musun bizimkiler?
Hepsi burada. Mage'lerin hepsi burada.
Neredesin?
Bana de buradayım.
Geldim gördüm.
Ölecek.
Kaldırdım on.
Bekleyeceğiz bence.
Oo kafamı çok fena geldi.
Abi ölmeyin geliyoruz.
Sana aldım on.
Be. Ölmeyin.
Öleceğim.
Ölmeyin girişe doğru kaçın. Ölmeyin. Ölmeyin.
Öldü. Bekle. Bak pat pat motor olacak şimdi.
Mage'lerin içine girerim orada bir daha.
Sap verdim sap verdim.
Encir var mı?
Sen birliğe koş.
Hazır.
Onu aldım onu aldım.
Hazır sağına sağına.
Sen ölmeyecek. Ha güzel tor attım oraya.
Ben yokum orada.
Hadi güzel teklini aldım. Bizim
Göktü devam.
Bir
Yemin ederim.
okçular öldü.
Göktü devam.
Yemin ederim şeysi dönüyorlar ha.
girme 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 onlar alsın.
Tamam Mono'ya koşsana. Mono'ya koş. Mono'ya koş.